Eşine gerçekten bağlı bir erkeğin sevgisi sadece seni seviyorum demekle sınırlı değil. Söylemese de, söyleyemese de eşine karşı sevgi ve muhabbeti var. Eşine, çocuklarına sadık, şefkatli ve merhametlidir. Evden işe, işten eve gelir. Tüm amacı ailesini geçindirmek, ihtiyaçlarını görmek, namerde muhtaç etmemek. Elinden geldiğince ailesini mutlu etmeye çalışır, yemez, yedirir, içmez, içirir. Bunlar gibi birçok özelliğine, davranışına rağmen eşine sevgisini sözlerle dökemez. Bu durumda kadın eşini kendisini sevmediğini düşünür. Her ne kadar eşinin iyi bir insan olduğunu bilse de bu sevgi davranışları onu tatmin etmez, mutlu etmez. Bunun için erkek eşine karşı yaptığı tüm fedakarlıklara, olumlu davranışlarına, mücadelesine ilave olarak eşinin duygusal tarafını da görerek onun sevgi ihtiyacını karşılamak için çaba göstermeli. Her ne olursa olsun evlilik ilişkisinde kadın sevildiğini, erkek saygı duyulduğunu muhakkak ki hissetmelidir.